Ben 1952 doğumlu, Kayseri doğumlu Ömer Tüfekçi. 1967 yılında başladım. Bu sene 57 yıl oldu başlayalı. Vatandaşlardan ilgi var bayağı. Bizim ilk başladığımızda bakırcılıkta 450 kişiydik eski sanayide. Şimdi kala kala 5-6 kişi kaldık. Ben de bu 5-6 kişinin içindeyim şimdi. İyi. İnsanlar sağlığı, sıhhat için bakıra bir yöneliş var ama bakır satan bitti, kalmadı. Kayseri'ye turist gelmiyor arkadaş. Evvelden bundan 20-30 sene önce bayağı turist gelirdi. Bu Kapadokya tarafından E5 açılınca şimdi turist gelmiyor. Gelse bile burada uçağıyla geldiği için Kayseri gezdirmeden arabalarını alıyorlar, Kapadokya bölgesine götürüyorlar. Malzeme biz eski üzerine yeni işleme yapıyoruz. Mesela anneden, babadan, dededen kalmış bakırları değerlendiriyor. Çatı arasında bulunan bakırları getiriyorlar. Ondan sonra biz de bunların üstüne müşterinin isteğine göre çeşitli işlemeler yapıyor. Evlerinin şeyden, kömürlükten, çatı arasından çıkarıyorlar bakırı, misafir odasının baş köşesine koyuyorlar biz işledikten sonra. Çırak bulamıyor. Çırak zaten yok. Bunun sebebi de eğitimin 4-4-4 olması. Adam liseyi bitiriyor, üniversitede kazanamıyor. Ondan sonra da sanatı bellemesi o adamın imkansız. Bu işi öğrenmek için talep yok. Zaten bu zor bir meslek. Ondan sonra şimdi zaten oğlumu yetiştirdim. Bir oğlum var. O da az çok işliyor. Bundan idare ediyor şimdi kadar. Şimdi Kayseri rağbet ediyor mu etmiyor mu? Mesela bu kültür şeyi. Bu kültürünü ama sanatı seven kişiler, mesela babasından anasından bakır olmuş, bakır olan kişiler getiriyorlar. Biz de üzerine işleme yapıyoruz.